Merhaba, Gazete Gerçek ekibi olarak bugün Samsun'dayız. Vatandaşlarımıza vergi affının uzun vadede esnafa katkısı olur mu sorusunu soracağız.
Sürekli hesaplarımıza online kısıtlama geliyor. Tabii böyle yapılandırılıp uzun vadede ödersek, bölersek iyi olur diye düşünüyorum.
Vergi affının esnafa faydası olur. Ama gerçek borcundan esnafı affa kapsamına alacaksa olur. Ben az 4-5 defa yapılandırmışımdır. 2-3 ay ödüyoruz, 4. ödeyemiyoruz. Esnaf zor durumda, küçük esnaf tamamen bitmiş.
Türkiye'de işte enflasyonla mücadele için sıkı para politikası talebi kısmaya yönelik bir hadise. Talep kısıldığı zaman esnafın işleri azalıyor demektir. Dolayısıyla esnafın zor durumda olmasından kaynaklı bir vergi affı çıkması muhakkak ki esnafa bir can suyu olur, bir rahatlatma sağlar.
Kredi faiz oranlarının bu kadar yüksek olduğu bir dönemde bir de vergi yüküyle boğuşmak zorunda kalıyoruz. Bu tarz afların ve ötelemelerin bize çok faydası oluyor.
Tabii ki esnaf şu anda çok zor durumda. Piyasa çok durgun. Aşırı pahalılık var. Esnaf zar zor ayakta durmaya çalışıyor ve esnafa çok yararlı olacağını düşünüyorum.
Tabii faydası olur, bayağı faydası olur. Çünkü küçük esnafın durumu çok mağdur. Yani ne kadar uzun vade taksit koyarlarsa o kadar daha iyi olur. Faydalı olur yani, destek olur vatandaşa.